Herkese merhaba arkadaşlar. Sizden ilk başta yapacağım ama çok özür dilerim. Arkadaşlar 2 gün köydeydim. 2 gün boyunca video atamadım. Orta internet olsaydı atardım ama atamadım arkadaşlar. Bazı oyunlarda ilerledim. Mesela Mutant Fishing Cube 2'de ilerledim. 3 kupa 4 kupa aldım arkadaşlar. Sizden çok özür dilerim. Neyse başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hero of Arche oynuyoruz. Bu oyunu Aha. Bu ne ya? Ha, bu oyunu oynayacağız gerçi değil mi? Bakın bakın. Arkadaşlar bu oyunda böyle bir tane balık oyunu var. Şimdi dur şimdi. Oy oy. Bakar mısın şuna? Of. Kaç lira verecek? Aha 2 milyon. Arkadaşlar bu oyunda oltamızı atıp oradan canavar tutup para kasıyoruz. Bu metre şey yaptım mı yeni karakter şeyler açılıyor. Balıklar açılıyor. Ya gidemedim oraya. Hoppa hoppa hop, şunu bir tutalım. Sonra bunu tutalım. Sonra bunu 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 bunu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kuzenim Gil bazı oyun böyle yani ya başladı ya. Kuzenim Gil oynamış bırakmış. O yüzden öyle oldu. Yoksa yani olmaz öyle. Kusura bakmayın, 2 gündür video da atamıyorum. Uykum saat kaç, 9 gibi bir şey falan. Hiçbir şey mi yok abi? Şunu şunu bir de bunu. Bir de bunu. Ana. Aha, tamamdır. Arkadaşlar 2 gündür köyde olduğum için dedim ya size internet yok. Orada internet olsaydı video 4-5 tane atardım orada. Vaktim de vardı. Sessiz de ortamda. Şimdi Yusuf uyudu diye ben çekiyorum. Yusuf'u bilenler yoruması. Uykum çok var. Oh. Uyku ya tutamadım öbürünü ya. Ama bana öyle öyle bakma, döverim bak sana. Bakma la bana. Ne diyorum lan sana, bakma diyorum sana. Bakma lan. Neyse arkadaşlar.
Tamam. 2 milyon. Bu neymiş? Görev neymiş? İzleme. Yüklenmiyor ki video. Yüklense şaşarım. Tutacağım. Bir tane var. Evet. Selamünaleyküm. Şunun tipe bakar mısınız? Evet. Şunu da tutalım. Tamam mı? Sonra cumama pat çat. Çat çat. Köyüne ne yaptın dersen falan. Normal video çekseydin derseniz. Çünkü babam izin koymadı normal videomu çekmeye. Biliyorsunuz. Hop. Bilmiyorum tamam. 55 milyon mu istiyor? Tamam. Tuttum. Tuttum. Hop. Bunu da tuttum. Altın geldi. Çok güzel. Bakma lan bana öyle. Oğlum bakma diyorum sana. Bakma bana öyle. La bakma. Bak ne bakıyor. La bakmasana oğlum. Şaka yapıyorum. Ben ilk şunları falan aldım da korktum. Benim bize falan mı saldıracak, oyun mu bitti? Öyle zannediyor insan arkadaşlar. Şöyle. Şunu da boş yapalım. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Bir tane daha geldi. Hop bir tane de buradan. Bu en az burada 1 milyon var bu arada. <laughs> Hep deniz anası yıldız tuttum. Hop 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 hop. 65K. 65K neydi lan? 655K. Onları tuttum. Ya altını tutamadım. Aha bir tane daha geldi. Altın benim için önemliydi ya. Altın niye önemli derseniz arkadaşlar, altın kat katı veriyor o yüzden. Oynayalım. 5 dakika oldu arkadaşlar. Hoppa, 53 milyon yetiyor mu? Yetmiyor herhalde. Herhalde. Ya, şunu bir tut. Sonra şunu bir tut. Sonra şunu bir tut. 15 kilo mu? Ciddi misin?
Hapşu. Hadi. Onu niye tutamadım? Neyse. 55 milyonmuş. 1 milyon kaldı. Dur. Oy. Şimdi şöyle tuttum. Bunu da tuttum. Bunu da tuttum. Bunu da tuttum. Vatoz'u da tuttum. Bunu da tuttum. Bunu da tuttum. Penguen gelme ya. Hiç penguen hepsinden daha iyi değil mi? Ha gerçi evet. Vatoz da iyi. Yıldıza da iyi. Bakın hop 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 hop. Aldık arkadaşlar. 15 milyon geldi. Evet şu an kaça iniyor? 450 herhalde. 4 bir şey de. Altını mı yok? Aa, bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Oha. Şimdi bu ağırlık var ya, onu 400 yapsak çok güzel olur ha. Oy ne mükemmel olur. Şimdi buna basacağım. Çat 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 çat. 45 oldu. Onu 200 yapacağım. Ağırlığı. Bir şeyler vardı orada gördüm. Bir bu. Bir tane daha var. Ha. Başka var mı? Var mı? Var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nasıl bir şey tuttuk la biz? Bak, bağırıyorlar. Bağırmayın ya. Tövbe. 80 milyon neydi lan? 8 milyon istiyor. Hop. <gasps> Aa, altı gördünüz mü? Oy. Deniz anası, deniz anası, deniz anası. Yıldız. Kayan yıldız. Araba geçiyor. Şöyle.
8 milyon oldu. Bir şey yapamıyoruz. Aha 2 tane birden tuttum. 2 tane daha geldi. Oha. Şansıma gel. <laughs> Çok iyi şansım var. Arkadaşlar bu arada ben şöyle düşünüyordum. 5 dakika bu oyunu oynarım. Bir oyun, bunu bilenler, bunun 7-8 tane oyunu var arkadaşlar. Bir oyunda 7-8 tane online oynayacaktım. Ama dedim ki bunu oynayayım. 11 milyon. Aha 50 yaptık. Şöyle hop. Oy, var var bir şeyler var. Şunu tuttum. Var var ondan da var. Nerede lan o? Ondan da vardı. O neydi o? Sarı vardı da bir tane arkadaşlar. Oy altını tuttuk. Tamam. Yokmuş demek. Bakkal amca, bakkal amca ne var? Unum var mı? Var var. Şekerim var mı? Var var. Ne duruyorsun? Selva yapsana. Acaba fazla video attım da 2 gün. Ay tutamadım ya, ona üzüldüm. Oha bir tane daha tuttum, güzel güzel, tamam. Keşke bunlardan 4-5 tane gelse böyle. Kaç milyon kazanırız. Şundan altın gelsin. Biz buradan kar çıkarırız. Çat çat. Çat. Nereye? O rüzgar vuruyor, kapılar titriyor. Bu nasıl iş? Hop 2 milyon. Bu kadar abicim. Ha şunu da yükseltelim. Tamam 300. Bu arttırıyor şeyi. O yüzden. 325 orada bir tane şey var. Neydi la? Bunun ismini unuttum. Ananı alamadık. Hiç gelmedi hesaptan. Hiç sarı şey iki kere geldi ya demek. Onun gibi gelmedi hiç. İlk defa videoda geldi bana. Evet birden. Bu arada gerçekten ilk defa geldi. Uykum var. Çok uykum var. Ben köründe kalktım video çekmek için. Of. Kaç lira oldu? 1 milyon. Çok güzel. Şuradan bunu da yükselt. Tamam. O parayı arttırıyor arkadaşlar. O yüzden. Hop var. Var. Oh, hem de altını. Anlamadım. Şuraya bak. Üf. Öf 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 öf. Yakıyor ya. Yakıyor ya. Yakıyor ya. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Şeyinden göremiyorum ki şeyin gözü. Vata tuttuk bir tane de.
Çek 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 çek. Altın tuttuk. O öyle bir görev de vardı herhalde. Değil mi? Aa, görev de tamamlandı. 4 milyon ne? Aha dedim, ne dedim? 20 milyon daha geldi. Çok güzel. Buradan böyle ben katarım ya çok rahat. Ne kadar komik. Ha ha. Bunlar ne lan böyle? Şuraya bak. Bir şey orada şey var bir tane. Neydi lan? Abi isimlerini niye ben unuttum? Hı. Neydi lan bu? Neydi bu? Lan neydi? Neydi bu? Neydi? Neydi bu? Mürekkep bırakan neydi lan bu? Neydi? Neydi lan bu? Neydi bu? Gerçekten neydi bu? Ya neyse işte. Umurumda değil. Aha Allah arttıracaktım, yanlışlıkla bastım ya, neyse. Var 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 var. Bir bu bir. Gel gel. Senin altını da tuttum ben yani. Bak dişinden tutmuşum. Ne kadar iyi bir şeysem iki tane daha tuttum. Bak bunları da ağzından tutmuşum. Bunlar zaten professionals gibi tam ortasından çat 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 diye yağdırıyoruz. En az burada 3 milyon var. İzle. 2 milyon. Çok güzel. Ne kadar komik. Evet. Attık baltamızın önü. Oy. Atışımda tuttum. <gasps> Oha! Hem ondan hem iki tane de ondan. Ama orada verseydi daha iyiydi de neyse. Şu olacak kardeşim. Kardeşim helikopter pat pat yeter dedi amca mekanda kişi başı 4 kare öngörüyor. Arka bir yandan elimde ben niye bu şarkı söylüyorum bir susma dilim. Hop geldi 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 geldi. Hop geldi geldi ne dedim. Bir tane daha var. İşte bir tane daha var dermiş. İnerseniz de vermiştiniz. Varmış. Niye dermişim dedim. O kadar inmişiz ki köpek balığı ıslak kalmış. 2 milyon siz. Altı geldi. Ne yapıyorsun? 3 tane. Ne yapıyorsun oğlum? Şu an var ya 2 milyon. Ananı ana. Bu arada bu şey ananı falan dediğimde kusura bakmayın ama. <gasps> Oha. Hep böyle gelse. <gasps> Ne güzel olur.
Geldi de altın var. Onun altını var. Ne dedim? Bir tane de ondan onun üstte var. Var. Gördüm. Var. Var. Yok mu? Kurtarmıyor mu? Senin ben. Oy altın altın. Bu neydi bu? Ya ışık canavarı mıdır? Neydi? Neydi bu? 8 kolluydu. Neydi lan bu? Hortum mu? Hortum neydi lan? Bilmiyorum, neyse işte arkadaşlar onlardan var ya iki tane iki tane altın tutsam. Ama var işte. Ne dedim? Çat çat. Bunu da tut. Acaba savaşsalar kim yener la? Öyle bir şey olsa keşke savaştırmak. Onun adına çok güzel. Evet. Şöyle aha altını geldi. Hep şu yıldızların hep altını gelse oradan da bir kurtarırız da. Gelmiyor. Evet. 1 milyon 99. 1 milyon nokta 99. <gasps> Orada altını var. <clears throat> İyi izle. Hı. Bundan da var. Ne dedim? Ne dedim? O bir tane daha var. Altını da gördüm ama. Neyse bir şey olmaz. Benim bu ağırlığı yükseltmem lazım. 2 milyon nokta 71 falan. 40 milyon lazım bize. 40 milyon. 40. Ne var ki yani kasarız 40 milyon. Hiçbir şey. 40 milyon. Gerçek hayatta kasılabilir mi? Düşünmez <laughs> olaydım. Almayacağım. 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 Aha aldım. Tamam. Aldım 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 aldım. Bir tane daha aldım. Çok güzel. O kadar hayvan var ki. Geçe geç bitmiyor. <laughs> Oo. Aha. Bir tuttum. Hop sen. Dişinden tutarım. Bak bak. İyi insanım. Öbürleri şeyinden tutar. Nereydi la bura? Kılçık mıydı neyse işte. Oradan tutar, ben dişten. Adam bak. Senin gibi huysuz değilim. Değil mi? Gerçek hayatta la böyle tutan var mı bir tane? Ahtapot. Ha ahtapot. Ahtapot bir de. Neyse işte öyle. Onların tutan var mı acaba? Var ya usta var. Usta yeteneklidir o. Çok yeteneklidir. Ya aslı bir olması lazım.
Azıcık daha alta ineseydik. Taşın ucunu düşelim abi. Taşın ucunu düşelim abi. Gerisini bilmiyorum. Niye söylüyorum? Ben de bilmiyorum. Taşın ucunu düşelim abi. Tam 150. Taşın ucunu düşelim abi. Taşın ucunu düşelim abi. Taşın ucunu düşelim abi. Yok işte gelmiyor. Yani böyle bir var ya, şunda 600 metre inebilsek ne kadar kolay açılır var ya. Bunun hilesini yükleyecektim. Hilesinde bir tane oyununu gösteriyor sadece, o yüzden. Şöyle çat. Bir de buradan pat. Kameramı açmıyorum çünkü tipim değil. İşte ananı. Ya onu almayacaktık abi ya. Neyse. Oh. Şuradan şöyle diyelim. Arttırma. Arkadaşlar yine sizden özür dileyerek videoyu kapatacağım. Arkadaşlar öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.